Burcu evde demedin mi sen Casper? Oğlum manyak mısın? Neden açmasın? En kötü açar defol git der. Allah Allah, ışığı da yanıyor. Tamam.
Bekliyor mu hala?
Bekliyor.
İneyim mi, sen mi gönderirsin?
İzin vermem.
Nasıl yapacaksın onu? Nasıl tutacaksın beni?
İnmeyeceksin, görmeyecek seni. Bundan sonra hiçbir zaman görmeyecek.
otuz saniyesi var.
Alo?
Alo Güçlü.
Neredesin sen? Evde değil misin?
Değilim, ne oldu?
E ışığın yanıyor.
Telsizden görev geçtiler, apar topar çıktım. Kapatıyorum.
Anladım. Tamam, ben bekliyorum.
Bekleme. Bekleme, ne kadar sürer belli olmaz.
Sonsuza kadar. Yok böyle olmaz. Bu akşam bu iş bitecek, yoksa hayatta uyuyamam ki. Sabaha kadarsa sabaha kadar. Sanki daha iyi bir işim var.
Kim?
Meryem, belki abimden bir haber vardır. Bakayım geliyorum. Meryem, duydun mu olanları?
Biliyorum Naz. Oradaydık. Babanın saklandığı yerde.
Gördünüz mü peki şeyi?
Gördük Naz.
Babam mıymış gerçekten? Ne diyorlar? Abim ne diyor?
Naz bilmiyorum, abini emniyete getirdiler şimdi, ifade verecek.
Sayesinde çıkamıyoruz ki emniyetten, adliyeden. Nasıl yapar bunu ya, nasıl? Yalan yani, seviyorum falan diyor ya. Hepimiz rezil olduk. Arkadaşlarım arıyor, açamıyorum telefonu. Ne diyeceğim? Evet babam kaçakken eski ortağını öldürdü mü diyeceğim.
Naz, sakin olur musun lütfen?
Tülin'le de konuşamıyorum. İçim şişti resmen. Meryem çok kötü.
Ne yapacağız biz?
Tamam. Bak önce sakin ol. Tamam mı? Avukatı ara, haber ver. Tülin de sana emanet. Abini de çok tutmazlar zaten. Yakında yanınızda olur. Tamam mı?
Tamam.
Güzel.
Meryem.
Efendim.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Anlat! Anlat! Anlat neden? Neden? Anlat neden? Anlat bana bir şey söyle! Anlat!
Tuzağa düştüm. Kandırıldım.
Senden tiksiniyorum. İğreniyorum. Adamlar evine girdi. Karını kurşunladı, çocuğunu öldürdü. Sen ne yapıyordun? Sen fare gibi saklanıyordun.
Öyle değil.
Nasıl o zaman? Anlat, anlat bana bir sebep söyle.
Uyuşturucu benim değildi. Mehmet onların adamıymış. O bize de kızı Ela'ya da acımamış.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Adam benim ortağımdı. Operasyona çıktık. Ters bir şeyler olduğunu anladım. Mehmet de benim anladığımı anladı. Çatışma çıktı. Vuruldu. Çatışmada adamlar bizim arabamızı almaya çalışıyorlardı. Bunu fark ettim. Sıkıştım kaçtım. Kuytuda bagajı açtım baktım. İçi uyuşturucu doluydu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Şoktaydım. Telsizden anons geçtiler. Öldü dediler. Ne yapacağımı bilmediğim için sana koştum. Sen akıl verdiği eve döndüm.
Suçu ölen ortağına mı atıyorsun? Ben tanıyorum onu, yapmazdı o.
Benden çok mu tanıyorsun? Ben böyle bir şey yapar mıydım?
Hiç tanımamışım.
Öyle değil. Sen de biliyorsun.
Kalbim biliyor. Sana koştum ben.
Suçlu olmasan emniyete giderdin.
Onlar bana inanır mıydı? Sen bile benim yaptığıma inanmışsın. Karım inanmış. Onlar ne yapardı?
Ah! Tehlikede olduğumu bile söylemedin bana.
Takip etmişler. Ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım sana. Evden uzaklaştırmaya çalıştım onları. Çatışarak üstüme çektim. Vuruldum. Üç kurşunla vuruldum. Gözümü on beş gün sonra açtım. Olanları duyunca deliye döndüm. Kendimi öldürmek istedim.
Keşke yapsaydın. Emniyete gidiyoruz. Bitecek bu iş.
Gelemem. Çocuğumu öldürenler hayattayken olmaz. Ama çekeceksen çek tetiği.
Sadık yok. Yıllardır arıyorum. Interpol arıyor. Kimse bulamıyor.
Bana gelir. Sen de gördün. İntikamımızı birlikte alalım. Ondan sonra ister tutukla, istersen öldür.
Yurdal Sargun Tekin Berker'i öldürmüş. Savaş gözaltına alındı. Beni ara. Bana onu bul. Bana onu bulmadan gelme. Bu sefer gerçekten öldürürüm seni.
Abi herif geri döndü. Sokakta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.